Merhaba arkadaşlar, bu videoda modül oluşturmayı öğreneceğiz. Modül dediğimiz şey import ediyoruz. Mesela import ne demiştik şimdi biz? Turtle kullanmıştık. Sonra tkinter'le ben onu şu modülle yazmıştım sözlüğü. Biz buradaki bu tkinter gibi şeyi kendimiz yazabilir miyiz? Bunu da yazabiliyoruz. Aslında bunlar bu tkinter işte turtle'dır. Bunların hepsi bir Python dosyası. Mesela biz burada modülümüzü yazalım. Basit bir modül olsun. Çarp diyelim. Çarpma işlemi yaptırdığımız bir modül olsun. Burada fonksiyonda da iki tane sayıyı çarptıralım. AB, sonra sonuç diyelim. A çarpı B. Sonra return sonuç. Ben buraya geliyorum. Burada import modül diyorum. Sonra modül nokta deyince bakın burada biz ne yaptık? Çarpma fonksiyonu yazdık. Burada çarpı görüyoruz. Bunu bizim oluşturduğumuz şey. Ben bunun içine yazdığım iki tane değeri 5,6 diyelim mesela. 5 ile 6'yı toplayacak. Hatta çarpacak, pardon, çarpma dedik. Bunu çarpıyor. Biz bir de bunu yazdıralım. Print 30. Ben buraya gelir bir de topla derim. Yine sonuç yazdırırım. Bak burada da yine modül çarp yerine toplayı göreceğiz. Hem çarpma var hem toplama var. Artık toplama işlemi de yapabiliyoruz. Aşağıda da 5 ile 6'nın toplamı olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Yani biz bir sayfaya ne kadar yazdığımız bütün fonksiyonları, bu arada şu py olmadan sadece modül olduğu için buraya biz modül diyoruz. Bunun ismi değişsin. Yani atıyorum ekstra bir tane daha açmış olacağım ama Deneme 2 demiştik. 3 yoktu galiba. Deneme 3 olsun. Ben şu fonksiyonları buraya yazayım. Buraya deneme yazmam gerekiyor. Hatta deneme 3 yazmam gerekiyor. Yine aynı şeyler olur. Diyecektim. Nerede aldık? Bir dakika. Ha, tabii buraya deneme yaptık. Buraya şu an modülü indirmediğimiz, yani modülü import etmediğimiz için. Buralara şimdi deneme yapacağız. Deneme 3 nokta çarp deneme 3 nokta topla. Sonuçları da yine aldık arkadaşlar. Yani buradaki aslında bizim aldığımız, kullandığımız şeylerin her biri bir, tabii çok uzun yazılmış, yani karmaşık, çok daha fonksiyonel yazılmış bir Python dosyası. Biz o Python dosyasındaki bilgileri çağırıyoruz. Yani modül dediğimiz şey bu. İşe yarıyor. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.